Çok önemli iki dost ile beraberiz. Ee, birisi benim elli yılı bulacak galiba.
kırk yedi, kırk yedi sene, kırk yedi yıl.
kırk yedi yılı, kırk yedi yıldır tanıdığım sevgili Nurcan Sabur, gazetecilerin duayeni. Evinde, evinde e, aldığı ödülleri koyacak yer bulamayan bir gazeteci kardeşim.
Estağfurullah.
Ve aynı zamanda bir yönü de Adapazarlı, Sakaryalı. E, tabii bu arada da İsmail Bey gecenin sponsoru Akbit Kozmetik.
Kozmetik.
Harika. E, ne güzel.
Aynı zamanda o da meslektaşımızdan. O da meslektaştır tabii.
Öyle mi? Harika.
Köşe yazarlığı yapmakta gazetelerde.
Harika.
Daha önceki kozmetikten önceki işi de zaten basın gazeteci.
Oo, süper, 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 süper.
Tabii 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 tabii.
İsmail Bey, o zaman bizim bir projemiz var. Sevgili e, Nurcan da henüz bilmiyor. Ayın on beşinde bir araç göndereceğim Sakarya'dan. Köfte yemeye sözü vardı. Nurettin'den efendim e, söylesene Burhan'dan söz aldık.
Bak,
Seni de mutlaka ayın on beşinde alacağız.
köfte yemeye ve seni görmeye gelirim. Yani köfte bahane.
E, görmek saadet. <laughs> Canım kardeşim, tabii
Köfte bahane.
Nurcan Bey şöyle beraber geliriz inşallah.
sizi de bekliyorum.
Nurcan Bey'i ben şöyle tarif ediyorum. Ödül için hobi alan gazeteci. <laughs> Yani gece gerçekten Nurettin Bey yıllarını verdi gazeteciliğe. Biz bu magazin dünyasında gerçekten Nurettin Bey'le Nurcan Bey ikisi birçok öğrenci yetiştirmiş, evet. Duayen. İkisini duayen aynı kefede görüyoruz. Çünkü çok emekleri var. İkisi de elli yılını devirdi. Öyle emekleri var ki kimi görürsek görelim beraber geliyoruz davetlere. Kimi görürsek görelim işte Nurettin abi, Nurcan abi, Nurcan abi. Yani acayip bir adam kazanmışlar ikisi de.
İkisi de kesinlikle. Bu arada bu arada unutmadan şunu söyleyeceğim.
Yani çok,
Sevgili Nurcan Sabur'un bana benimle ilgili bir sözü var on beş yirmi sene önce. Yine böyle bir toplantıdaydık.
Ne demişim?
Abi dedim, <laughs> bu kadar güzel hanımı nereden buluyorsun, geliyorsun beraber.
<laughs> Tabii ya, tabii.
yani böyle geceler birlik, beraberlik, kaynaşma geceleri bunlar.
Evet.
Gerçekten işte magazin dünyası olsun, belli ünlü, ünlü isimler olsun, gazeteciler olsun, sanatçılar olsun, sanatseverler olsun, halk olsun. Ya böyle gecelerde bir, bir araya geliyor. Birliği, beraberliği yaşatıyoruz. İşte hiç görmediğimiz arkadaşları buralarda görüyoruz. Yani yılın enleri ve ödülleri veriliyor ama ondan bir tık daha ön adımda insanların birbiriyle kaynaşması, birlik beraberliğin sağlanması da çok önemli.
Daha ne olsun.
Bu, bu güzellikleri yaşatmak lazım. E, Nuri,
Bu güzelliğin devamını Sakarya'da köfte yiyerek.
beraber yiyeceğiz.
İnşallah.
Tamam. Evet, tabii bu güzel hanımlar dedi hep mankenlerdi tabii meslek meslekten ama öyle bir takılmıştı bana.
Tabii ki.
Böyle halen aklımda. Sevgili Nurcan kardeşim ve e, gecenin sponsoru Akbit E, kozmetik.
Kozmetik.
E, önemli bir e, sponsorluk bu tabii. İsmail Bey'e de teşekkür ediyorum. Sevgili Nurcan kardeşimi de zaten on beşinde hep birlikte Adapazarı'nda İnşallah e, dediği gibi köfte bahane görmek şahane.
İnşallah. Birlikte olacağız.
Teşekkürler Nurcan'cığım.
Ben teşekkür ederim. Sevgiler.
Camiamızın önemli isimlerinden Volkan kardeşimizle beraberiz. Merhaba sevgili Volkan, nasılsın?
Vay üstad, iyiyim. Sen nasılsın ya?
Teşekkürler olsun.
Yıllar yılları kovaladı. Şaban Mergül.
E, kovaladı da <laughs> ihtiyarlıyoruz böyle bir yandan.
Vay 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 vay. Evet.
Evet.
Ben iyi duruyorum ama değil mi?
Sen çakı gibisin, on numarasın.
Peki nereden geliyor bu gençlikte?
E, vallahi bilmiyorum. E, enerjiden.
Hemen söyleyeyim bak. Hocam da.
Bey'den.
Tabii.
Merhabalar.
Medikal estetik doktoru Oğuzhan hocamız.
Harika.
Bütün gençlik sırları onda.
Torunum da seneye doktor, seçmek istediği branş.
Çok güzel, çok güzel. Vallahi e, olursa gelsin bir e, tanışmak isterim.
Volkan Öksüz. İnşallah. Neler yapıyoruz şu günlerde?
Şimdi Number One Media grubundayım. Orada genel yayın yönetmenliği yapıyorum. Sektöre devam ediyoruz. Ee, ne yapıyoruz? Biz işte müzik kanalıyız. Radyolarımız var. E, güzel klipleri, yeni klipleri yayınlıyoruz. Gençlik kanalı olarak da geçiyoruz. Herkesi işte eğlendiriyoruz. Yeterince olumsuz olaylar var. Biz hep eğlence tarafındayız, olumlu tarafında bakıyoruz olaylara.
Volkan'cığım efendim teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Saygılar, iyi geceler.
Kolay gelsin. Çok sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.